Süpermen'in gövdesiyle devam ediyorum. Sol bacaktan ipimi kopardım. Sağ bacaktan koparmadım. 11 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sık iğne örelim. Bir bakalım tam ortalı mı? Evet, yeterli. 11 sık iğne ördüm. Buradan 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sol bacağımı alıyorum. Şöyle düz çevirip şöyle ikiye katlıyorum ve tam ortasından batıyorum. Ve ilmek kaydırma yapıyorum. Sol bacağımdan 24 sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Arada 5 zincir çektiğimiz yere 5 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yer belirleme ipi koymaya gerek yoktu. Ben onu unuttum. Buradan da 24 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Burada yine 5 zincir çektiğimiz yere 5 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Elimde 58 sık iğne oldu. Bu 58 sık iğne ile 27 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüp gelelim. Dediğim gibi 58 sık iğnemiz oldu. Bu 58 sık iğne ile 27 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüp geliyoruz. 27 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Devam ediyorum. İlk sıra artırma yapacağım. İlk sıramızdan başlayalım. 18 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 az olacak. Çünkü tam yana denk gelmesi lazım. 19, 20, 21, 22. Şöyle yaptığım zaman 22 sık iğne bir artır. Devam ediyorum aradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 sık iğne bir arttır. Ve burada 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Elimizde 60 sık iğne oldu. Evet, elimizde 60 sık iğne oldu dedik. Şimdi buradan 23 sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23. Bir artırma. Aradan 30 sık iğne örelim gelelim. 30 sık iğne ördüm. Burada bir artırma yapıyorum ve 6 sık iğneyi düz örüyorum. Elimde 62 sık iğne oldu. 62 sık iğne ile 3 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim gelelim. 3 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Devam ediyorum. 15 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 sık iğne. Burada sol kolumu alıyorum. Sol kolumu birleştireceğim. Evet, şu şekilde bir koldan batacağım. Bir gövdeden toplamda 6 sık iğne ile birleştireceğim kolumu. 1, şuradan elyafı az alayım. Evet. Şu şekilde bir buradan, bir buradan, 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğne ile kolu birleştirmiş oldum. Şimdi aradan 30 tane sık iğne örüyoruz. 30 sık iğnemizi örelim gelelim. Sağ kolumuzu birleştireceğiz.
30 sık iğne ördüm. Şimdi sağ kolumu birleştireceğim. Yine aynı sol kolda olduğu gibi 6 sık iğne ile bir koldan bir gövdeden 1 2 3 4 5 ve 6. Sondan da 1 2 3 4 ve 5 sık iğne ördüm. Elimde şu an 85 sık iğne var. Bu 85 sık iğne ile 2 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim ve gelelim. 2 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Şimdi ipim takılmış yine. Eksiltmelere geçeceğiz. İpimin telini kaçırmışım. Devam ediyorum. 12 sık iğne, bir eksiltme, artık eksiltmelere başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Her sırada 6 defa eksiltme yapacağız. İlk eksiltmemizi yaptık. 5 tane daha bu şekilde 12 sık iğne bir eksilt yapıp bu sıramızı bitireceğiz. Elimizde 78 tane sık iğne kalacak. En sonuncu eksiltmemi yapacağım. 12 sık iğne bir eksilt yapıyoruz. 2 tane sık iğnemiz kalması gerekiyor eksiltme yaparken ama bizim 3 tane sık iğnemiz var elimizde. 85 sık iğne vardı hatırlıyorsanız. O yüzden bu 1, 2 ve 3'üne bir batarak üçünü birlikte çekiyoruz. Kafalar karışmasın. Bir tane fazladan ilmeğimiz olacaktı. Onu da bu üçünü bir alarak eksiltmiş olduk. Elimizde 78 sık iğne kaldı. Bu sırada 11 sık iğne bir eksilt yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 sık iğne 1 eksilt. Bu sırayı da 11 sık iğne 1 eksiltle bitirip gelelim. Evet, elimde 72 sık iğnem var. Bu sıramda 10 sık iğne 1 eksilt yapıyorum. 66 sık iğnem kalacak. Her sırada 6'şer defa eksiltme yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sık iğne 1 eksilt. Bu sırayı bu şekilde 10 sık iğne 1 eksiltle bitiriyoruz. Sonraki sırayı 9 sık iğne 1 eksilt, 8 sık iğne 1 eksilt, 3 sık iğne 1 eksilt sırasına kadar sürekli olarak eksiltme yapıyoruz. Elimizde 24 sık iğne kalıyor ve bu 24 sık iğne ile 4 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. İpimizi koparıyoruz.